Zilzal suresi okuduğunuzda zelzeleyle ilgisi var zannederek başlıyorsunuz.
Hulusi amca arabayı gelmiyor niye bıraktı
Ulan işte bak. Fakat Allah yakıştırmıyorsun.
Niye kaptım?
Zilzal suresine.
Ha. İza zilzile.
Yani zelzele suresi.
Ha ha.
Allah yakıştırmıyorsun. Niye yakıştırmıyorsun? Ulan doğa olayı bu, bunun yani niye anlatıyorsun ya Rabbi? Hani atlar koşuyor hesabı.
Hı, Adiyat.
Adiyat suresi gibi. E şimdi burada da ne var? Burada da bir zelzele oluyor.
Zelzele oluyor.
Zaten zelzele oluyor. Şimdi Allah yakışmadı diyorsun ayette. Ama bir bakıyorsun ki iş başka.
Geliyor. 4 kaç kişi?
İçinde zaman depremi var. Nereden anlıyorsun? İşte yer
4 yaşında eline koyuyor.
Haberlerini söylüyor.
haberleri verdiği zaman bak ben size haber veriyorum. Diyorum ki şu gün şu saatte deprem olacak, olmuyor mu?
Mesut'u bu tarafa alıyor.
Evet.
Oradalar zaten.
Ya da hissetmeseniz bile güne ana yazdığım için geriye doğru çıkıyor.
Eski kaldı. Yeni oradaydı.
Son örnek San Andreas fayında oldu ama.
İki saat evvel deprem oldu deniyor Kuşadası. Kuşadası beşik gibi sallandı deniyor falan filan. Hep öyle zaten haberler. Hep Kuşadası sallanır.
Diyorlar amcası.
<laughs> Allah hep burayı sallar. <laughs> Nedense bilmiyorum.
17 yaşında.
Hep burası sallanır.
Yeni iyileşir.
Ya da bazen Söke de sallanır.
44'e 17'yi zaten
10 kilometre ötede ya.
Evet.
Mesut gelecek yatıracak. Yani insan böyle kapıdan
Oradaki yer size haber verdiği zaman dediği zaman oradaki kelimeye dikkat edin.
aynı diyorlar gibi çift yapacak.
Yer nereden haber veriyor size? Yerde kim yatıyor aşağıda? Dabbetül Arz
Haber.
Özel diyorlar birinde.
yatıyor. Doğru mu?
Evet.
Dabbetül Arz yatıyor orada.
Gelecek kadar diyorlar diyorlar.
Dabbetül Arz neyi haber verecek? Neyi haber verecek?
Yani Hulusi amcayı öyle anlattılar.
Kavli haber verecek. Meramı haber verecek. Verdi mi? Verdi.
Yani diyorlar ama yaşlı.
Bunun adı ne? Zaman depremi, zaman zelzelesi, zaman enerjisinin yarattığı bir gelgit dalgası.
Yani benim her yer dolu dedim o kadar. Tamam neyse yaparız. Konuşulmuyor.
Bir gelgit dalgası. Allah korusun.
Belki kalmak ister baklava.
4,5 şiddetinde bir şeyde, depremde, normal bir depremde burada yıkılmadık şey, çatlamadık duvar kalmaz.
Yani hepsi bana
Ölenleri söylemiyorum. Korkudan balkonlardan atlayıp da kafalarını ayaktan kıranlar, onlar geçiyorum yani.
bilecek. Böyle
Kimse burnu kanamıyor. Bu normal mi şimdi?
Denizde oluyor genelde.
Yok ya, burası sallanıyor. Burada sallanıyor. Ama şunu anlamışsınızdır. Girit açıklarında diyor. Girit açığı zaten şurası İzmir, burası Atina. Burası Girit.
Tam ortada.
Şu arada Girit duruyor.
Hmm.
Ha, gidersen Mora Yarımadası şurası. Burada da Girit duruyor. Girit açığı ne demek? Burası demek.
Evet.
Kuşadası demek. O tarafa yakınsa Girit deniyor. Bu tarafa yakınsa Kuşadası deniyor. Bu kadar basit.
Bu Aydu'dan mı oluyor hocam? Neler dediniz?
Aydu'dan. Etki tepki meselesi. Şimdi her enerji birbirine döner. Suyu kaynatırsın, buhar olur. Buhardan tren gider, vapur gider, neyse ne. Vapur giderken dinamoyu çalıştırır, elektrik enerjisi ürer. Elektrik enerjisinden atıyorum atom enerjisine geçersin, nükleer radyasyon yaparsın, bilmem ne yaparsın, füzyon falan filan enerjisi yaparsın. Enerji hiç durmadan birbirine dönüyor. Dahası da var. Kinetik enerji, potansiyel, onları biliyorsunuz zaten, hiç söylemiyorum bile. Dahası da var. O enerji bu enerji. Bir şey dönüyor habire. Ama tek adı var. E.
Evet.
Ama işte büyük sır burada. E, enerjinin olduğu yerde bir elektrik alan, bir manyetik alan vardır. Hep elektrik alandan gittik biz.
Evet.
Hep elektrik çarpıyor değil mi bize? Hiç mıknatıs çekmiyor değil mi? Hayret bir şey. Demek ki zelzelenin diğer tanımı elektriksel alandaki bir zelzele değil, fay kırığı falan filan değil. Manyetik alanda manyetizma çarpmaz.
Evet.
Fakat toplu iğne, çivi gider, şey yapışır. Ne dersen de.
Mıknatısa.
Ha, ya da elektromanyetik bir vinç bir tankı kaldırır, şu kadardır. Elektrik verirsin. Bir tankı alır götürür şey, helikopter.
Hmm.
Şu kadar ya. Hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. Bobin sarılmış içine. Demek ki manyetizmanın bir gücü var. Şimdi elektrik alanda olan deprem başka, manyetik alanda görmediğiniz deprem başka. Ben bir elektriğin çarpmasıyla bunun fırlamasını yapmıyorum. Benim yaptığım yapay deprem şu. Bir iğne mıknatısa koşuyor. Ben bunu masa altına sakladıysam ya da kağıdın altına koyduysam onu, bak elektrik yok ama işte bu deprem.
Buraya gelecektir.
İğne takla atıyor, gene buluyor, yapışıyor değil mi oraya? Taklalar atıyor. İşte bu. Takla atma depremi. Onun için manyetik depremde, yani İza zelzele süresindeki depremde şey yoktur. Can kaybı yoktur. Elektrik yok. Öldüren bir güç yok.
Bir fay kırığı inanılmaz elektrik üretir. Ya 100.000 yıldırım şeyinde, şiddetinde. İnanılmaz sürtünme gibi, bilmem ne gibi. Kaynıyor dünyanın içi. Fakat manyetizmayı yoktur onun içinde. Manyetizma çok küçük. 0,5 Gauss. Yani mıknatısı oynatan kuvvet. Çok küçük. Ama elektrik çok büyük. Bir yıldırım çaktığı adam bir yer biter yani. Canı çıkar. Demek ki öyle bir mekanizma anlatıyorum ki şimdi Kur'an'daki yerin sallanması olayı başka bir olaya döndü. Çok basit misalle çivi mıknatısa koştu. Elektrik yok. Patlayan bir şey yok. Çarpan bir şey yok. Öldüm diyen bir adam yok. Işık yok. Değil mi? Önce ışık olur yıldırım çarpmasında falan filan. Hiçbir şey yok. Sadece bir şey hareket ediyor. Manyetik alanda oluyor. Demek ki bir enerji en sonunda kendini bütün şeylerini tükettiğinde, her şeyi tükettiğinde zaman içine yaymak zorunda. Bunu nasıl anlatmıştık, ispat etmiştik? Şöyle demiştim. <coughs> Boş bir pil var. Bu pili ben bakkaldan bir ay evvel aldım. Doğru mu?
Evet.
Ama bitti. Pil bitti. Ne yapmam lazım benim? İki ihtimalim var. Bir, gider yeni pil alırım. İki, zamanda geriye giderim. Bir ay geriye giderim. Pilim dolmuş olur.
Tekrar pilde.
Evet.
Pilim dolmuş olur. Doğru mu?
Doğru.
Evet.
İkisi de geçerli sebep mi?
İkisi de geçerli.
Elektrik ve manyetik şeyler, depremler de bunun gibi. Birisi zamanda geriye giderek bakkalda vuruyor, bakkalı vuruyor. O deprem, bugün yazdığın deprem o gün oluyor. O anda oluyor. Bu deprem Allah'tan gelir. Kaç kişi öldürür bilemeyiz. Tamam mı? Dünya hareketlerinden oluşan bir şeydir o. Fay kırığı, şudur budur. O Allah'tan gelen bir afettir. Onu sen de ben de bilemeyiz. Ne zaman nasıl olacağını. Allah korusun biliyorsunuz.
Evet.
Mesela San Andreas büyüklüğünde şeydi, koptu.
Evet.
Ant Dağlar onun şeyi, uzantısı. Şimdi Ant Dağlar'daki deprem onun şeyi, bize yansıması.
Yansıması.
İlla ki yansıyor. Orada Zelzele suresinde iki cümle var. Allah'ın bize bildirdiği, meram olarak bildirdiği. Onlara dikkat ettiniz mi? Hangi cümleler olabilir onlar? Bir tanesini söyledim demin. Yer size haber verdiği zaman. İnsana ne oluyor buna dediği zaman.
Buna ne oluyor dediği zaman.
İnsan buna ne oluyor dediği zaman.
O birinci cümle bu ve yer o zaman size haberler vereceğim demesi var. Lütfen bana bulabilir misiniz o şeyi, sureyi, zelzeleyi? Şimdi daha iyi anlamak için madem vakti geldi anlatalım onu da.
<clears throat> Ona ne oluyor?
Hı?
Kaçıncı şimdi?
O gün yer haberlerini anlatır diyor.
Öyle yani onlar, evet. Hı.
O yer o yaman sarsıntısı ile sarsıldığı, yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman o gün yer bütün haberlerini anlatır. Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. O gün insanlar amellerinin karşılığı kendilerine gösterilmek üzere bölük bölük çıkacaklardır. Her kim zerre kadar hayır işlemişse onu görecektir. Her kim zerre kadar şer işlemişse onu görecektir.
Evet, şimdi başa dön. Birinci cümleyi oku bana.
Yer o yaman sarsıntısı ile sarsıldı.
Öyle demiyor biliyorsunuz. İza, dığı zaman, when, İngilizcesi when, Almancası wann, ne zaman ki anlamında. Ne zaman ki yer, iza, zilzila, zilzilatü. Ne zaman ki zelzele, dikkatinizi çekerim, bakın dikkat edin. Ne zaman ki zelzele zilzilat ise, ayda ne oldu şimdi, iki tane zelzele tipi mi çıktı ortaya?
Evet öyle oldu.
Evet.
Zilzilat olduğu zaman.
Evet. İki tane de çıktı. Birisi manyetik, yani biri Allah'ın afeti olan, biri olmayan. Devam et bebeğim. İkinci oku.
Yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı
Şimdi içindeki ağırlık kim? Yerin içindeki ağırlık. Ben talibim. Ben talibim dostum. Zaman zelzelesini, gemini, yani şeyini dizginleyen kişi sensin kardeşim.
Hayatıyla ilgilenmiyor.
Ayağın altında boşluk varsa, garaj varsa, ayağın altında bilmem ne varsa yaparsın yani, o işi yaparsın. Şimdi işte.
İkisi de ihraç zaten.
He?
Zaten ikisi de ahrece.
Evet, harice vermek.
Dabbe ayetindeki gibi.
Evet,
Ortaya çıkar.
Aynısı.
evet, harice çıkmak. Dabbetül arz da harice çıkan bir yaratık.
Aynı kelime.
Fark ettiniz mi? Hemen ayrıldı. Çünkü Allah'a yakıştıramıyorduk biz. Ya zelzele olur ya Rabbi, bu zelzeleyi sen veriyorsun, niye anlatıyorsun ki bu salak şeyi? Yani zelzele sarsar adamı. Ölürler, ölürler değil mi? Bunun nesine yani Allah yemin ederek sanki başlıyor. Üçüncü cümle yok o.
ve insan ona ne oluyor dediği zaman.
Ha, bu çok önemli.
Maleha.
Ha?
Maleha. Ne oluyor diyor.
Ama öyle mi bakalım? Hep böyle şey yapıyorlar da öyle mi bakalım? Ama öyle mi? Bir önceki cümleye bak.
Yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman.
Yani bir mezarlar mı acaba fırladı, bilmem fay hatları mı yarıldı? Hayır yok, bunlar yok.
Efendim?
Benim anlattığım zelzele, zilzilat olan zelzele.
Ve kâlel insanu mâleha.
Evet, ve insan şöyle diyor, vekali der ki insan,
Mâleha.
bunun açıklaması nedir dediği zaman işte bu kelime doğru oldu. Çünkü böyle dediği zaman biz yerden bir tane dabbe çıkartırız. O söz başlarına geldiğinde o da der ki olayı var orada. Yani Kur'an'da hologram var.
Yani ne diyor diyorlar.
Hologram hepsi takma geçme geçiyor. Yani geliyor en sonunda dabbete dayanan bir şey çıkıyor ortaya.
Evet.
Çıkıyor ve dabbet de zaten anlatıyor. Benim diyor depremim öldürmez. Duvar bile çatlamaz. Doğru mu?
Doğru.
O Allah'ın afeti başka. O zilzila. Benimki zilzilati. Yan yana düştü iki kelime. Evet.
O gün yer bütün haberlerini anlatır. Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. O gün insanlar amellerinin karşılığı.
Şimdi gelelim şeye. Dur. Şimdi gelelim oraya. Yer hangi haberleri anlatıyor? O söz başlarına geldiğinde bir dabbe çıkartırız yerden. Yerden. Zil, zal, zil, zal. Bir üstte, bir yukarıda. Bir üstte, bir aşağıda. Zil, zal. İner çıkar. Peki ne der bu adam? Bu şey, bu dabbetül arzı ne der? Yaratık ne der orada?
Ayetlere inanmıyorsun diyor.
Şimdi
Yeterince ayetlere inanılmadığını söyler.
söyler. Şimdi bir daha dön ve oku bak şimdi. Çıkacak ortaya.
Yer o yaman sarsıntıyla sarsıldığı, yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman o gün yer bütün haberlerini anlatır.
Olay. Şimdi hangi haberleri anlatıyoruz? Gidin Dabbetül Arz ayetiyle tevafuk yapın, iş çıktı.
Nem 82.
Dikkat edin, diyor ki bunu yapan diyor birinci deprem Rabbin bir afetidir, doğal afetidir. Ama ikinci de başka bir şey yaptık diyor. Yere yükleme yaptık diyor. Enerji, zaman enerjisi bilmem ne yaptık. Oradan bir şey çıkarttık. Bir iner bir çıkar bir şey yaptık oraya. Bilmem, o zaten size daha önce de demişti ki o söz başınıza geldiğinde falan filan. Şimdi burada kendime payı çıkarmıyorum. Anlattım Allah'ın meramı. Allah'ın kavli bu. Kavil bu. Ben kendime hiçbir anlam çıkartmadım şu anda. Şu anda hiçbir şey söylemedim kendimle ilgili.